Yeni bölümüyle karşınızdayız. Neredeyiz? Denizli'deyiz, Çivril'deyiz. %100 gübre siyah toprak sponsorluğundaki yayınlarımızda burada biz daha önce gelişimi çekmiştik. Şimdi artık hasada geldi iş. Çiftçimizin artık en mutlu günlere başlıyor. Onu sizin için ekrana getireceğiz. Tabii yayın öncesi dostlarla söyleşi yapıyorken özellikle bu bölgede çok güzel elmamız var, şeftalimiz var. Daha önceki yayınlarda da biz bunu dile getirdik. Bizi izleyen dostları, tüccar dostları bu bölgeye davet ediyoruz. Bu bölgedeki ürünlerin satılması lazım. Çiftçimiz üretiyor ama pazarında ve satışında problem var. Dolayısıyla genelde Isparta olarak biliniyor ama bu bölgede de güzel elmalar var. Buradaki insanların emeklerine sahip çıkalım. Çünkü üretmek çok zor, üretmek çok önemli. Önce açılışta bu dileklerimizi de bir ekrana getirmek istedik. Dostlar var, onlarla beraber söyleşi yapacağız. Buradaki uygulamaları, elde edilen sonuçları ve genel olarak bahçeyi sizler için konuşacağız. Hüseyin Bey, yayına hoş geldin. Tekrar beraberiz.
Evet Cemil Bey, siz de hoş geldiniz Denizli Çivril'imize.
Evet, elmalarımız çok güzel.
Maşallah.
İnşallah hayırlısına da bir üreticilerimiz satar, yüzü de güler.
Maşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah. Şimdi tabii biz daha önce burada bir gelişimi çekmiştik ama şu anda geldiğimiz noktada gerçekten hasadımız artık az bir zaman kaldı. Elmalarımız güzel gözüküyor. Genel manada burada yaptığımız uygulamaların %100 gübre neler uyguladık? Bizim besleme grubumuzda var, toprak grubumuzda var, söz sizde.
Cemil Bey, öncelikle Denizli Çivril'e tekrardan hoş geldiniz. Elmasıyla, şeftalisiyle, ağaç kültürleriyle çok zengin, genç nüfusun olduğu, genç çiftçinin olduğu ki şu anda orta yaş grubuna, geçen çekimlerimizde genç nüfusu, şimdi babalar, atalar, onları ekran başına getirelim dedik ki çiftçimiz görsünler diyerek de aynen.
Bunlar daha genç canım onlardan. Bunlar da evet.
Cemil Bey, yaklaşık 4 yıldan beri Denizli Çivril bölgesinde Ömer Bey'in vesilesiyle, Ömer Kurt'un vesilesiyle %100 gübre siyah toprağa Çiftçilerimizle buluşturuyoruz. Buluşturmamızdaki en büyük etken bölge halkının hem kalitesini, hem tonajını, hem renk, hem toprak yapısındaki mevcut olan sıkıntıları, problemleri biz %100 gübre siyah toprakla çözdük. Hem verimi arttırdık, hem tonajı arttırdık, hem kaliteyi yükselttirdik, hem de bölgenin gerçek anlamda tarımda hem elmada hem de çok ciddi anlamda şeftalide bir atılım içerisinde. Bölge halkı çok çalışıyor. Yani benim gördüğüm Türkiye genelindeki nadir çiftçilerden bir oluşum var burada.
Çok bilinçli ve genç bir ekip de var. Yani onu da biz burada gördük.
Kesinlikle. Yani her çiftçi birbirine soruyor, danışıyor, sosyal medyayı kullanıyor, interneti ona attı, buna attı diyerekten araştırma içerisinde giriyor.
Paslaşıyor.
Ömer Bey'in vesilesiyle 4 yıldan beri burada çok ciddi anlamda bir çalışmamız oldu ve elmada kalite, kalibrasyon bunların hepsini sağladık. Siyah toprak, toprak yapısını değiştirdi. Kimyasallaşmadan dolayı, çünkü çok fazla miktarda toprağa bir kimyasal aktarımı vardı. Biz bunu bitirdik burada. Bunu bitirdiğimizde toprak artık eski kıvamına dönmeye başladı ve en önemlisi elmada var yılını, yok yılını yıktı. Yani herkes şunu söylüyor, elmada bu sene var, önümüzdeki sene tonaj az. Ama 4 yıldan beri Ömer Bey burada, diğer çiftçilerimiz de burada. 4 yıldan beri bahçeler şu anda dolu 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 gidiyor.
Evet. Bir de sizde burada çektiğimiz programlarda aslında bir hikaye vardı. Yaşanmışlık.
Evet.
Özellikle adam bahçeyi kökleyecekti. Dolayısıyla bundan vazgeçti.
Evet.
Aslında sizin burada başardığınız en büyük olay bu.
Evet. Hasta ağaçları.
Evet.
Yani herkesin bildiği bunu ki üzüm bağlarında da gördünüz sizin de çekimde.
Gördük. Evet.
Biz elma ağaç kültürlerinde de bunu yaşadık. Ağaç yukarıdan aşağı doğru kurumaya başlıyor. Kurumaya başladığı zaman ağacın verimi, tonajı düşüyor. Renk kırmızılaşıyor. Bu sefer ağacı köklenecek seviyeye getiriliyor. Yaklaşık ilk yıl değil, ikinci ve üçüncü yıllarda artık ağacın %100 gübre siyah toprakla tabandan buluşmasından sonra bitki reaksiyona geçiyor. Toprak yapısı değişiyor, kimyasal bir nevi vücudundaki zehri atıyor. İnsanda nasıl, ağaçta da aynı şekilde attığı zaman da ağaç tekrardan eski kıvamına geliyor. Kıvamına geldiği zaman da ağaç tekrardan verimi, tonajı artmaya başlıyor. Yani hastalık diye bir şey yoktur. Hastalığı tedavi etme yöntemleri vardır. Biz bunu hiçbir kimyasal, hiçbir zehir olmadan bitkinin tamamıyla ihtiyacı olan iz elementi ve minerali topraktan ve yapraktan vererekten bunu sağlıyoruz Cemil Bey.
Evet. Tabii sizin bu daha önceki yayınlarda da konuştuk. En büyük artılarınızdan bir tanesi özellikle biz işte topraktan verdiğimiz %100 gübrenin yanında bir de besleme grubu da çıkardık.
Evet, doğru.
Buradaki ürünler neler? Ön plana çıkan ürünler hangisi?
Çiftçinin en büyük sıkıntısı elmada kalitenin oluşması, bir de renk problemiydi. Biz bu rengi, evet, ya dolgunluğun yanı sıra sezonu geçirmekte bir renk problemi yaşıyordu.
Yani dolgunluk ve kalibre diyoruz. Evet.
Biz bunu Terminator, Zafira Kombi ve K30 diye bir ürünümüz var. Potasyum ağırlıklı özel bir formülizasyonumuz var. Bununla rengi aldırttırıyoruz artık. Çiftçi bunu iki uygulama yaparaktan renk sorunu ortadan bitiyor. Zaten siyah toprakla buluştuğu zaman da toprak bitkiye, bakın yanında gördüğünüz gibi sürgün neredeyse 1 metre, meyve gözleri muazzam seviyede oluyor. Zaten seyretme yapıldıkça elma da çok güzel seviyeye geliyor. Bu sefer elma da ne yapıyor? Bir numara, yani kalite, kalibrasyon hep standart aynı seviyeye getirttirdiği için de tüccar ve üretici için de kalite inanılmaz seviyede. Geldiği zaman tüccar bahse girdiği zaman hiç pazarlık yapmadan malı alıyor.
Evet.
Bu da onu sağlattırıyor.
Peki tekrar döneceğim. Ömer Bey'e uzatalım. Ömer Kurt, bölge bizim satış bayimiz, distribütörümüz. Bölgenin ağası Ömer Ağa.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Evet Ömer Bey, yayına hoş geldin. Tabii sen de %100 gübreyle tanıştıktan sonra önce kendin bir uygulama yaptın. Daha önce biz bunu ekrana getirdik.
Evet.
Sonra da buradaki insanlarla ciddi bir çalışma yaptın. Bölgeyle ilgili, ürünle ilgili neler söylersin, söz sende.
Evet. Öncelikle hoş geldiniz Cemil Bey çiftliğimize. Yani biz öncelikle söylediğiniz gibi kendi bahçemizden başladık. Sıkıntı, problemden başladık. Sonra verim veren, verimdeki artışı deneme yaptık. Bir yılda öyle yaptık. Bütün ürünleri kendim kullanıyorum. Ondan sonra ben müşterilerime öneriyorum. <clears throat> Yani kendim sonucu aldıktan sonra bir yıl bekliyorum gerekirse. Ürün vermiyorum. Yani abi bu yıl yani şöyle şöyle risk olabilir. Kullanacaksan kullan diyorum. O yıl öyle geçiyor ama ikinci yıl aynen o riski önce ben alıyorum.
Yani bir risk varsa o riski sen alıyorsun. Evet.
Önce bir kendi bahçelerimde kullanıyorum ürünleri. Mesela geçen yıl bu kızartıcı dediğimiz Zafiro Kombi Terminator <clears throat> K30'u ilk önce kendi bahçelerimizde uyguladık. Geçen yıl hiç kimseye söylemedim yani ben böyle böyle bir şey var ama gelenlere gene anlattım ama olmayabilir dedik yani bunu. Sonucu geçen yıl aldıktan sonra bu yıl mesela her gelen müşterimize bunu önerdik. Mesela çiçek tutturucularımız var. Onları bu yıl kullandık ilk defa. Sonuçlar mükemmel. Önümüzdeki yıl mesela o ürünleri rahatlıkla herkese önereceğim artık. Yani bizim çalışma sistemimiz böyle. Önce yanarsam ben yanayım. Yani çiftçi, ben de çiftçilikten geldiğim için şimdiye kadar şu şöyleymiş, bu böyleymiş, paraları döktük. Yani çiftçiler de dökmesin diye ben önce kendim deniyorum. Kendim denedikten sonra sonuç alıyorum. Sonuçlar zaten mükemmel. Ürünlerimizde yani kötü bir ürün yok. Hepsi mükemmel gerçekten.
Evet. Aslında senin buradaki yaptığın bir başarı hikayesi. Şöyle bir şey. Önce kendin ihtiyacın vardı. Bu ürünü gördün, denedin ve verim aldın.
Evet.
Şimdi bir aynı zamanda bir ekmek kapısı da oldu. Sonuçta bir distribütör oldun.
Tabii.
Bu da aslında %100 gübrenin bir başarı hikayesi.
Aynen öyle de diyebiliriz yani.
Evet.
Yani biz Bana %100 gübre siyah toprak benim bahçelerime katkı yaptı, düzeltti. Ben de %100 gübreye katkı yaptım yani öyle bir şey oldu yani karşılıklı yani.
Karşılıklı. Evet.
Burada çıkar meselesi yok zaten. Karşılıklı, her şey karşılıklı. Ya
Evet, peki bölgede çiftçide özellikle çiftçilerimizin bakış açısı nasıl ürüne karşı? Tabii her geçen sene biraz daha değişiyor.
şöyle tabii ki.
Evet.
İlk başta bizle herkes dalga geçti.
Toprak ne yapacak buraya? Toprak atıyorsun.
Ya bu kömür tozu veya bizim burada halk dili saz toprağını çuvallayıp getirip size satıyorlar falan filan hesabı. Dalga geçtiler. İlk yıl öyle. İkinci yıl bu dalga geçme düştü. Üçüncü yıl zaten o dalga geçenler almaya başladı. <laughs> Yani bu böyle böyle devam etti. Çünkü tabii canım ben bunu her zaman söylüyorum zaten.
Ama 3 yıl geride kalmışlar yani.
Bilen bilir, bilmeyen bir yıl geriden gelir. Bizim burada bilmeyen 3 yıl geriden geliyor.
3 yıl geride. Evet.
Yani elmada böyle zaten. 3 yıl geriden gelecekler.
Evet. Peki teşekkür ederim. Evet.
Rica ederim.
Bahçe sahibimiz var. Yayına hoş geldin abi. Seni bir tanıyalım. Alem bir delikanlı görsün.
Ben Adnan Türk.
Şöyle kendini bir tanıt.
Siz de hoş geldiniz.
Evet abi. Hoş bulduk abi.
Abi benim bir önceki bahçemde dolu vurgunu vardı.
Biraz yakın tut mikrofonu abi. Evet. Evet.
Bir önceki bahçemde dolu vardı. Bundan bu yıl değil de bir önceki yıl yani. Ben kara topraklı arkadaşımın tavsiyesiyle attım. Gerçekten şahane bir, yani diyeyim size, güzel bir gübre yani. Yani çözeltici.
Evet.
Ben memnundum yani.
Ya önemli olan şu, tabii biz her zaman söylüyoruz, çiftçinin aklı gözündedir. Çiftçinin şimdi Hüseyin Bey de, Bayi de biz de anlatırız ama önemli olan çiftçinin kullanıp o memnuniyeti dile getirmesi.
Ha. Filiz sürmüyordu bu bahçe. Dolu vurduktan gayrı filiz sürmüyordu. Ama bunu atınca filiz sürmeye başladı. Yani elmaların ağırlığı eline aldın mı belli oluyordu yani. Bir başka bahçeden, bir başka kendi bahçemden aldım mı ağırlığı belli oluyordu yani. Yani.
Peki abi bölgeyle ilgili biraz önce yayından önce konuştuk. Sıkıntılarımız, beklentilerimiz neler? Onu da alalım. Yani sonuçta biz evet.
Vallahi şimdi sıkıntımız bizim tüccara güzel satabilmemiz. Paramızı güzel alabilmemiz. Yani bu sıkıntılarımız var. Bizim tüccar olmayınca buraya geliyor 2-3 kişi. Onlara da boyun eğiyoruz yani.
Onlar ne derse ödeme şartları her şeye göre ona göre veriyoruz.
Ona göre şey diyoruz.
Evet.
Yani
Ya dolayısıyla biz buraya satın alacak insanları davet ediyoruz.
tabii olur.
Evet. Peki teşekkür ederim abi.
Gelen.
Evet, uzatalım mikrofonu. Abi seni de bir tanıyalım.
İsmim Dilaver Genç. Geçen yıldan beri devam ediyorum ben bu gübreye. Dallarımda kuruma vardı. Kurumala yavaş yavaş hep geçiyor. Bir de şu anda meyvelem kalite yönden daha iyi. Tamanisa'dan bir arkadaşa verdik. O kadar memnun.
Ya sonuçta bunu kullandığın zaman ciddi manada faydası oldu sana.
Hı hı. Aynen. Kurumaya çok faydası oldu. Benim dallarımda bir kanser gibi bir şey oldu.
Evet.
Bunları her sene 2-3 tane 2-3 tane gidiyordu. Bu sene
Tabi bu toprağı ıslah edince otomatikmen daldı kendine geldi.
aynen kendine geldi.
Evet.
Düzelmesi, biraz şeysi, neşesi, dallarım şu anda çok güzel. Memnunum. Allah razı olsun Ömer Bey'den.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet, uzatalım mikrofonu.
Biz de teşekkür ederiz.
Ben kullanmam.
Evet abi.
Merhabalar, ben Cavit Kurt.
Cavit abi yayına hoş geldin.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Benim de aynı sorunum vardı. 26 yaşında bir dallım vardı. Onu sökecektim.
Yani bahçeyi sökmeye karar verdin.
Evet, sökmeye karar vermiştim. Çünkü Haziran ayı geldi mi döküyordu yani.
Evet.
Ömer Bey dedi ki bunu biz kullanalım bu sene. 2'şer kilo verdik. Arkadaş o kadar mı olur ya? O kadar doluluk, o kadar güzel renk. Bu sefer de sökmeyelim diyoruz.
<laughs> Sökme tabii canım. Niye sökeceksin?
Şunu da değineyim ben.
Evet.
Terminatörü ilk kullanan geçen sene benim.
Aynen. Denediğim.
Ama çok güzel renk. Buzhaneye koymuştum. Millet bakıyor ki kendilerinki boz, benimki bayağı, bayağı renkli yani. Ne bu? İşte Terminator. Ondan sonra Ömer Bey'e ulaştılar yani. Nasıl bu?
Bölge çiftçiliği sen ne söylesin abi? Bölgedeki beklentiler, sıkıntılar var mı? Onları dinleyelim.
Vallahi beklentilerimiz aynı işte. Tüccar.
Tüccar. Evet.
Geliyorlar ne derse tonajı kaç? 25-30 ton. Üstüne de çıkmıyorlar zaten. Mecburen biz de vermek zorundayız.
Tabii onlar muhtemelen 2-3 kişi kendi aralarında da anlaşıyorlardır. Bunun altına üstüne çıkmayın mı diye.
Aynen öyle.
Evet.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hüseyin Bey uzatalım. Hüseyin Bey özellikle bu %100 gübrenin toprak ıslahından biraz bahsedelim. Bir de daha önceki programlarda da bahsettik. Dünya ve Türkiye artık su problemini yaşamaya başlıyoruz. İliklerimize kadar hissediyoruz. Gerçekten su savaşları dünyada ciddi ciddi dile getiriliyor. Su tutma kapasitesi, toprak ıslahı ve kullanım oranı.
Şimdi Cemil Bey, birincisi toprak ıslahından bahsedelim. Kuruyan ağaçlarda bütün çiftçilerimizin aslında şöyle bir endişeye kapılmaması lazım. Bir ağaç kuruyorsa muhakkak kök bölgesinde bir sıkıntı vardır. Bunu toprak ıslahını birçok toprak ıslah edici toprak düzenleyiciler var ama hepsi aynı işe yaramıyor. Şimdi %100 gübre siyah toprağın içerisindeki özel bir formülizasyon toprak yapısında iletim damarlarını resmen açıyor, toprağı kabartıyor, nemli bırakıyor. Bitki bir kere strese girmiyor. Strese girmediği için de bu tabii birinci yılda ben her zaman söylüyorum %30, %40 etki sağladığı gibi ikinci yıllarda %70, üçüncü yıllarda neredeyse %100 hem verim artışı hem tonaj. Bir elmanın hem büyümesi hem sürgün vermesi hem yaprağının büyük olması gibi bir şey yoktur. Ama %100 gübre siyah toprakla bunlar başarılıyor.
Sırf bunu ataraktan olacak bir şey değil. Ben her çiftçime söylüyorum. Damlamadan damlama gübrelerini, yapraktan besleme gübrelerini muhakkak uygulayın. En önemlisi toprağınızı tahlil ettirin. Azotu, fosforu, kireci, organik maddesi, ne eksiğimiz varsa takviyeleri de o şekilde yapalım. Çünkü takviye olmadan herhangi bir şey olmaz. İkinci kısma geleceğimiz zaman toprak ıslahının haricinde su tutma kapasitesi, yani kuraklaşma çok büyük evrede, biliyorsunuz geçen sene birçok çiftçi arazisini sulayamadı. Açık arazide birçok yanmalar oldu. Buğdayda, arpada su veremediği için. Kuyular kurudu. Elektrik problemi çok yaşanıldı.
Çok fazla var, evet.
Güneydoğu bölgesinde olsun yaşadık.
Gördük onu. Ciddi sıkıntı var.
Şimdi %100 gübre siyah toprağın en büyük artısı, arazinizi siz atıyorum 5 kere suluyorsanız bu oranı 3'e indiriyor. Buna neredeyse %50 bir sudan tasarruf. Çünkü suyu bırakmıyor. Kabartıyor, nemli bırakıyor. Nemli bıraktığı için de toprak altında su atılan yerle atılmayan yer arasında neredeyse ikinci suyu vereceğim diyor. Ama toprak hala yan komşum verdi, ben hala su vermiyorum. Çünkü toprak nemli, tavlı ve tavını kaybetmemiş. Bu bir kere tasarruf demek. Suyun haricinde her suda gübre, ilaç, bunun gibi masraflar da ekiyor. Bunlar da cebine kalıyor çiftçimizin. Şimdi bitki de sağlıklı gidiyor. Sağlıklı gittiği için de sıkıntı, problem olmuyor. Sudan tasarrufumuz en önemli etkenimiz aslında. Uygulama miktarı yaş başı ortalamasına göre 100 ile 150 gram arasında bir uygulamamız var. Yani 10 yaşındaki bir fidana 1 ile 1,5 kilo arasında bir atım miktarımız var. Eğer ağaçta sıkıntı, problem, hastalık varsa bu oranı 2, tabii yani 2 kilo, 3 kiloya kadar çıkarabiliyoruz.
Kurumaya döndüyse biraz rakam artırıyor tabii.
Çünkü bir ağaç kolay yetişmiyor. 10 yıllık bir yemeği sökmek basittir. Ama bunu 1-2 yılda toparlamak daha basit, daha kolaya geliyor. Bu sefer çiftçimiz atıyor, farkı görüyor. Önümüzdeki sene diyor ki ben diyor geçen sene 50 tane almıştım, bu sene 100 tane atacağım. Uygulama miktarım 1,5 kiloyken 3 kilo çıkarım. Çünkü elmadaki farkı görüyor. Kaliteyi bu şeftali için de geçerli.
Ya şeftali de biraz konuşalım. Bölgede şeftali de var bildiğim kadarıyla.
Çok yoğun, çok yoğun.
Evet.
Yani şeftali özellikle Bursa'ya rakip olacak, onu söyleyeyim.
<laughs> Doğru.
Yani hakikaten çok ciddi söylüyorum.
Evet.
Bu bölge halkımız, yani Denizli Çivril bölgesindeki çiftçilerimiz çok iyi işçilik yapıyor. Yani bunu samimiyetimle söylüyorum.
İnşallah ya.
Attığı ilacını, gübresini, kimyasallaşmayı bitiriyor.
Her yer iyi olsun.
Tamamen organik bir şekilde yetiştirdiği için de kaliteli mahsul oluyor. Tonaj, iç doluluk, kalsiyumunu atıyor. Diğer ihtiyacı olan izelementi, minerali attığı için de bitki sağlıklı gelişiyor. İklim de buna müsait. Tabandan %100 gübre, siyah toprak, üstten beslemeler, X firmaların ürününü de atabilir. Hiç problem değil. Ama biz toprağımızı ıslah edelim, toprağımızı kabartalım, kökümüzü saçak atalım.
Şu parantez içerisinde açmak istediğim konu şu. Çok gübre atmak, çok kimyasal atmak bize çok fayda sağlamaz. Bitkinin ihtiyacı kadarıyla vermek, bunu damlamadan, yapraktan bizim işimizi çözer.
Evet.
Asıl konuşmak gereken bu.
Çok çok kullanmak çok verim vermez. O bir gerçek.
Kesinlikle.
Evet.
Tam aksine pH'i yükseltir, organik madde miktarını düşürtür, toprağı kilitler.
Evet. Şimdi Hüseyin Bey, tabii sizde bir seri halinde programlar çekiyoruz.
Evet.
İşte Bağ'da çektik, Mısır'da çektik, Sera'da çektik. Ortak olarak baktığımız şu. Genel manada çiftçilerimiz gerçekten ürünlerden memnun.
Memnun, evet.
Tabii burada bir de 6 yıldır zam yapmadınız. Biraz da bunu konuşalım.
Evet, yani kesinlikle, yani beni Türkiye'nin her yerinden arıyorlar.
Yani bu önemli bir konu.
Çekim sonrasında ve sosyal medya aracılığıyla. Biz yerli üretimiz, milli üretimiz. Dışa bağımlı değiliz. Kimyasala şu kadar zam geldi, biz zam yapalım. Şuna bu kadar zam geldi, zam yapalım. Mantığı bizde yok. Biz dayanabildiğimiz yere kadar tabii ki nakliyeye zam geliyor, ham maddeye zam geliyor vesaire, petrole zam geliyor.
Petrole zam geliyor, ulaşıma zam geliyor.
Bunlar etkileyecek şeyler ama biz %100 gübre ailesi olaraktan bu sene çiftçinin yaşadığı ve geçen seneki zorluğu bildiğimiz için de şirket yönetimi olaraktan şu andaki açıklanan kimyasal gübre fiyatları dudak uçuklatırken hatırlarsanız fiyatlar beraberken bize düştü. Siz dediniz ki zam yapacağınız mı? Biz geçen yıldan bu yılın zam yapılmayacağı konusunda zaten kararımızı almıştık. Çiftçi zor kazanırken bir de üretici yerli üretimden, milli üretimden bu darbeyi yerse zaten elmayı geçen sene bu çiftçimiz meyve suya döktü. Bir de gübre maliyeti yükseldi.
Pandemiden dolayı şey yapamadı, satamadı yani.
Tabii ki. Yani buna hem vicdan olaraktan da hem kalpten, gönülden biz buna razı gelemeyiz. Çünkü biz bu vatanın evladıyız. Bu topraklarımız kolay kazanılmadı. Tarım arazimiz 29 milyondan 23 milyona düşmüşken biz bunu 20 milyona geriletemeyiz. Amacımız bunu 30-35 milyona, 40 milyona çıkarmak. Allah nasip ederse de biliyorsunuz gece gündüz yollardayız. Kilometrelerin artık haddi hesabı kalmıyor. Ama çiftçimize her daim bilinçlendiriyoruz. Doğru ürünü doğru zamanda, doğru gübrelemeyle, doğru programla yapıp hem maliyetini düşürüp hem kâr marjını yükseltip tonajını arttırıp ürünlerin de kaliteli bir şekilde tüccarın girdiği zaman hiçbir şey söylemeden bu arazi bana ait deyip parasını saydıracak. Bu bölge için söylüyorum. Bu portföyü yani platforma taşımak istiyoruz. Çünkü Çivril gerçekten tüccarın gelip bakıp keşfedemediği bir hazine haline geliyor. Kısa zaman içerisinde bunu zaten çiftçilerimizin hepsi görecek. Şu elma kalitesi hiçbir yerde yok denilecek kadar var. Ama bu kalite her bahçede aynı olursa bu da tüccarın buraya ekstra gelmesini de sağlattırır Cemil Bey.
İnşallah tabii bizim ümidimiz şu, üreten çiftçilerimiz ürettiklerini İyi fiyata satsın, para kazansın. Derdimiz o.
Kesinlikle.
Başka bir sıkıntımız yok. Evet, teşekkür ediyorum. Gel abi sen de alalım, gel. Gel.
Osman abi gel.
Gel. Bizim yayın doğal. Şimdi tam bitiriyorduk, bir abimiz daha geldi. Mikrofonu ver. Alem bir yakışıklı görsün.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Yayına hoş geldin abi. Seni bir tanıyalım.
İsmim Osman Özen. Elma üreticisiyim.
Evet.
Çivril Emirhisar'da yaşıyoruz.
Neler söylersin bu %100 gübreyle ilgili şimdi?
%100 gübre kullanmadan, görmeden tabii buna karar vermek zor.
Evet.
Kullandığım için ben yaklaşık 40 yıldır bu elma üreticisiyim. Kullanmış olduğum bir bahçede, sadece sıkıntılı bir bahçede deneme amaçlı kullandım ama %100 bir sonuca vardım. Ama inşallah orayı da belki görme şansımız olur. Yani gübre attığım gübreden bugüne kadar netice alamadığım bir yerde bundan %100, ismi %100 ama %100 fayda gördüm yani.
Evet.
Onun için üreten ve bu işi buralara kadar, Çivril'e kadar getiren için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Bu aslında en güzel kelime bu. Evet. Peki teşekkür ediyoruz. Abi söz dervişler, son söz dervişlerimiz seninle bitiriyoruz. Bitirdik. Çünkü en son sen geldin.
Peki ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, Bilenler Bilir'in bir bölümünün daha sonuna geldik. Çivril'deydik. Tabii hasada giriyoruz. Daha önce biz birçok yayında özellikle birçok bölgede dalda kalan ürünlerle ilgili yaptığımız yayınlarda birçok yerden tüccar dostlarımız devreye girmişti. Özellikle Türkiye Cumhuriyetlerinden, Irak'tan. Bütün dostlarımızı, Türkiye'deki büyük tüccar dostlarımızı buraya davet ediyoruz. İnsanlar üretti. Arkadaşlar da detayda gösterecek. Gerçekten çok güzel bir elmamız var. Lezzetli. Bölge insanı da genç, çalışan insanlar. Lütfen bunları toprakla küstürmeyelim. Buradaki insanların kaderini 2-3 kişiye bırakmayalım. Bu işi yapan birçok tüccarımız var, birçok üreticimiz var, birçok bu işin içinde olan insanlar var. Bütün yönetime, tarımı yönetenlere de sesleniyoruz. Yani dünyada hiçbir yerde yoktur herhalde. Adam üretiyor. Ben bunu nasıl satacağım diye düşünen herhalde tek biz varız. Ben bilmiyorum başka. Çünkü üretmek başlı başına çok büyük bir bedel. Adam bedel ödüyor, bunu satacak. Lan ben bunu nasıl satacağım diye. Yani ben bilmiyorum. Ben tarımda takip ettiğim kadarıyla dünyanın en geri ülkesinde bile böyle bir sıkıntı yok. Dolayısıyla lütfen bu insanların emeklerine saygı duyalım. Elma gibi bir nimeti alalım, değerlendirelim. Sesimizin duyulacağına inanıyoruz. Bu konuda Çivril'deki Ömer Bey ve arkadaşlar burada. Eğer bir girişim olursa bize de ulaşabilirsiniz. Biz de buradaki arkadaşlarla size irtibata geçiririz. %100 gübre sponsorluğundaki Bilenler Bilir'in bu bölümünün daha sonuna geldik. Yine gerçekten başarılı, güzel bir bahçe gördük. Hüseyin Bey'e, %100 gübre ekibine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.